Arkadaşlar, bir tane en acı itiraflar videosu yapıyoruz. Şimdi şöyle bir gerçek var. Yani son bir ayın izlemeleri burada çeyrek milyona yakın gösteriyor. 250 bin, evet. Yani senede 3 milyon gibi bir şey yapıyor. Bayağı yüksek yani. Buna rağmen YouTube ne kadar ödüyor? 1 dolar, 2 dolar, işte 25 kuruş. Yani ama insanlar bunu bilmiyorlar. Reklam meklam görüyorlar. Şey sanıyorlar, bizim burada YouTube'dan para kazandığımız falan sanıyorlar. Çok yanıltıcı bir durum yani. Gerçi bu izlemelerin bu kadar yüksek olduğunu da fark etmiyorsunuzdur. Çünkü kedi köpek videolarını gereksiz gibi görüyorsunuz ama onlar aslında çok önemli. Açıkladım diğer videoda. Yani sonuçta burada bir etik değerler de var yani, onları da savunuyoruz. Bu sadece materyalist bir yaklaşım söz konusu olamaz yani. Bu cahil insanların yaklaşımı yani. Hiçbir eğitim almamış, sıfır eğitim, hayatında eğitim almamış, okuma yazmaya bilmeyen insanlar materyalist olur genelde. Geç onlar bazen de dindar olur. Biraz komplike bir durum, neyse. Çok dindar değillerse de materyalist olurlar. Siyah beyaz, ortası yok yani, artı eksi gibi düşünün. Yine de tabii insan komplike bir şey. Hele sosyolojik kavramlar daha da komplike. Çok fazla sosyolojiye girmeyelim bence. Bu videonun başlığı en acı itiraflar olacak. Yani burada çok kaliteli şey üretmeme rağmen videolar, yani diller konusunda, matematik konusunda, her konuda, Türkiye, çevre, kediler, köpekler, insan ilişkileri, psikoloji, kuantum mekaniği, moleküler biyoloji, destek neredeyse sıfır. O yüzden bunun altını çizmek istedim. Yani bazen perişan oluyoruz burada. Hava da soğuk. Yani normalde çok özgür biri olsak zaten direkt şu an, ya ben zaten teklif de aldım güneye gitmek için. Ama değerlendiremedik. Bakalım ne olacak. Bir taraftan Angarya'ya kar yağmış. Ben tüm kışı elbisesiz, donanımsız geçirdim. Ayakkabısız, elbisesiz. Şimdi elbisesiz, ayakkabısız halimizle o saçma garlarla dolu Angarya'ya mı dönelim yani? Acı ki acı yani. Harbiden çok acı bir durum. Buradaki tüm güzelliğe rağmen acı bir durum arkadaşlar. Böyle bir güzelliği bırakıp Angarya'ya dönmek tümden acı zaten de. İyi günler. Have a nice day. Bye.